Ablacığım, ablacığım, çocuğu geyin üstünden indirebilir miyiz? Boynuzlarını kıracak. Lütfen. Hepinize yetecek kadar kömür var.
Mehmet, annenin hediyesini verdim yavrum. Merak etme. Sen hediyeni de yarın akşam vereceğim. Noel o zaman.
Noel Baba, anneme böyle hediye verilir mi ya? Ayıp ayıp. Tüh, amına kodum siktir. Bir daha sen ne
Noel Baba Türk olsa bütün çocuklar kötü olur la bizde. Aa, kömür getirdi Noel Baba. O zaman kötü olalım. Bizim kültürümüz de yanlış kaç. Hediye ne abi? Çok lüks. Ama kömür verirsin.
Ben biraz daha doğulu bir Noel Baba'yım. Lo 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 lo. Yeğenim sana hediye getirmişim. Bunu Mekke'den getirmişim. Gül kokulu tesbih. Çektikçe beni hatırla. Şimdi atımı getirin, gidiyoruz.
Aa Noel Baba bacadan niye gelmedi? Yeni yıl hediyemi getirdin mi?
Ne diyorsun oğlum, işler kesat. Amına koydum, bacası da ufacık. seksen kilo adam, giremedim içeri. Sigaram bitti, sigara ver.
E Noel Baba, geyikler nasıl?
Ya onu bizim titiz annelerimiz evine almazdı ki. Getirdiğin hediye on liralık, verdiğin zarar yüz liralık. Allah belanı versin, evi batırdın ya. Kapıya bırak git ya, lanet olsun, ev ne hale geldi. Bizim bu kurnaz babalar da emmi çok kazanıyor mu ya? Senin emeklilik falan onlar nasıl yürüyor şimdi? Geyiklerin bakımı zor olmuyor mu diye sorardı.
Ulan emekliliğime kaç sene kaldı ki lan? Bütün sene çalış çabala biriktir. Tüy bitmemiş yetim hakkı, sabi sübyan. Şunların bir kılı tüy bitmedi be. Biriktirdiğim paranın hepsini bebelere harcıyorum ya. Geyikler sigorta istiyor. Benim bacakta menisküs var. Belimde fıtık. Kapıdan girince trip atıyor pamuk veledi. Ho ho.
Sen bana Noel dayı demesen, he? Artık bana Noel erkek desen, Noel erkeğim de, Noel erkeğim de bana, Noel erkeğim de. Noel erkeğim. Geyik yapma lan. <laughs> Ben de geyik yapma.
Bence Noel Baba Türk olsaydı bir de e, Trakyalı olsaydı olay döngüsü şu şekilde olurdu. İnerdi bacadan aşağı. Ne bakıyorsun be amına kodum kızını, satayım sana ayağındaysan. Getir babana içkilerden birini vereyim. Ne, ne demek almıyorum be, sikerim ananı çam ağacının gölgesinde ha.
Selamun aleyküm. Otur otur. Gidecek yer var daha. Sen plaka istiyordun ya otuz dört F T H otuz dört. Bulamadım. Ya erken A V M'ye uğradım. Aa bunu çaldım plaka niyetine. Bir işine yarar oğlum. Aa bunu da çaldım. Bunu da hanıma ver. Bir dakika. Efendim Muharrem Baba. Geliyorum.
Ben Noel dayıyım, delikanlıyım. Hediyemi beğenmeyeni sokatlarım. Hey! Kapıyı çalarım ya da kırarım.
İzleyin, tam böyle olurdu.
Gözlerim de görmüyor. Burası mıydı adres? Neyse bir girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Bak hepsi oturuyor. Hiç yaşlıya saygı kalmamış. Sen İsmet'in oğlusun değil mi? Senin babanı da sevmez. Hadi şunu bir alın ya. Belim ağrıyor, romatizma. Saat ay sabah namazı geçiyor.
Hasan. Bu yıl hediyeleri sen dağıtıyorsun koçum. <laughs> Benim bir ufak işim var ya. Yengen gelecek akşama. <laughs> İnce iş ince. Sen takıl kafana göre, tamam mı abisi? Kapı baca istediğin yerden at. Beylikdüzü tarafını siktir et. Oraya seneye dağıtırız zaten. Tamam o yakaya geçme. Or
Noel Baba.
Ya açma lan kapıyı. Çık şöyle salak.
<laughs> Bu nasıl Noel Baba ya?
Bizimkiler memlekete gitmiş, bu gece sizde.
Amına kodumun yeni gavurları şömineden şeyden bacadan giriyor. Bizimkilerin kapısından tokmak bile yok ya. Zil de yok arkadaş. Kapıyı çalıyorum kim o diyorlar. Yılbaşında kim olacaksa amına kodumun bu saatte. Ev sobalı. Çam ağacı koymaya paraları yok. Ev ısınmıyor. Oturmuş hediye bekliyor amına kodumun. Tüh amına kodumun.
Ne? Noel Baba bana hediye mi almış? Ne almış bakalım? Bunu mu almış Allah Allah? Git ona PlayStation dört al. Git ona iPhone altı S al. Bana ala ala şişme kadın mı almış? Bu mu yani? Buralara kadar geldik mi?
Ne? Noel Baba Türk olsaydı.
Olmaz kanka.
bence Geyiklerle değil de eşeklerle gelir. Gelirdi.
Aa, çok komikmiş.
Süper.
Bana niye hediye aldın? elli kuruş ver lan trek.
Recep İvedik'in ninesinin hani sandıktan çıkan böyle şu işaret gibi bir hediyeler kaçınılmazdı. Kırmızı yerine boks arısı falan e, kıyafet olabilirdi. Hani Türkler her yerde kendini belli eder ya, o bakımdan yani boks arısı. Ho ho ho. Amına koydum.
Oğlum Noel Baba Türk olsaydı size hediye vereceğini mi sanıyorsunuz? Gider satardı amına koyayım.
Bir kere mantıken yanlış kanka. Noel Baba şu şeyden girmiyor mu bacadan? Kaçınızın evinde şömine var amına koyayım? Adam mecburen kapıdan gelmek zorunda kalacak. Ne esprisi kaldı Noel Baba'nın ondan sonra? Al bakayım bir tane çam ağacı evine koy. Anam baba nasıl sikiyor seni sonra? Her taraf böcek oldu.
Selamünaleyküm. Bunlar Bursa kumaşı abi. Anla. Bize gelişi iki yüz abi ya. Bize gelişi iki yüz ya. Veremem yani başkanım. Bak bu Transformers oyuncakları harika. Bu Transformers oyuncakları Çin'den götlerine sokup
Noel Baba Türk olsaydı mesaiyi muhtemelen ilk girdiği evde bitirirdi. Yemekti, çaydı, tatlıydı vesaire. Bırakmayız zaten onu biz ya. Hele bir de yılbaşı özel bir gece. Öyle mübarek bir adamı. Yakışmaz. Kültürümüze yakışmaz, dinimize yakışmaz. Vallahi yakışmaz.
Bence Noel Baba Türk olsaydı kurabiye yerine kebap yerdi.
Noel Baba Türk olsaydı eve öyle bacadan girip de her yeri küle bulamaz, o pis ayaklarıyla böyle evin içinde dolaşmazdı. Kapıyı çalar, ayakkabılarını çıkarır, adam gibi tatlış beyaz çoraplarıyla gelir ne yapacaksa yapardı. Türk'üz biz, temiz milletiz bir kere her şeyden önce.
Noel Baba Türk olsaydı bütün hediyeleri aynı alır, tasarruf olsun diye de on liradan fazla para vermezdi. Günah diye eve bacadan girmez, hediyeyi kapının önüne koyardı.
Noel Baba Türk olsaydı ho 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 yerine selamun aleyküm diyerekten ortama girerdi. Çatılarda bacılarda dolaşmak yerine direkt kahvehaneye gidip bizzat erkeklerle muhatap olur, muhabbetini yapar, çayını içer, tesbihini sallar ve çeker giderdi.
Ben Noel dayıyım, delikanlıyım. Hediyemi beğenmeyeni tokatlarım ay.
Didem, Noel Baba Türk olsaydı ne olurdu?
Bacadan Adana Merkez şarkısıyla inerdi.
<laughs>
Kardeş bak bak Noel babalar geçiyor oradan. O ne lan? Geyiğe ters binmiş lan o. Kesin Türk ha, kesin Türk o.
Noel Baba Türk olsaydı geyiklerin yerine pitbull köpeği olur. Kırbaçın yerine döner bıçağı, çatıdan düştüğünde de güzel bir söz patlatırdı. Ne Azer Baba ne Müslüm Baba, tek reis Noel Baba. Hediyesi de gençleri kesin alkol olurdu.